Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa yemek tanıtımı yapacağız.
Ya da rahatsız, hafif turuncuları sakin bırakılması sürekli. Dibe doğru gitmeden biraz kenara doğru.
Ben birazını yedim ama o yüzden tam yapamayacağız.
Değiştirmek güzel bırakılması saçı daha iyi.
Şuraya koyayım kamerayı.
Ya şey olduğu zaman saçın
Arkadaşlar, ne yiyoruz?
içerideki amonyakları aktifleştirdiği için turunculaştırıyor.
Donut.
Turuncuyu daha fazla kalıyor.
İlk şeyli kısmını deneyeceğim.
Yani bu tür bakımlarda şey boya işlemlerinde e, çok zorlayacağını düşünmüyorum.
Hı, güzel.
Çünkü ortalama sekiz dokuz ayda bir yapılan işlemler.
Şimdi sarelleri.
Böyle her ay boya ederken gereken atıyorum o üç renkleri var ya.
Bu tarafa göstereceğim.
Misal ben senin saç renginde değil de herhangi bir farklı tonda zemini boyasam, üzerinde o zemin yapsam, sen kendi saçını yaptığın zaman yine aynı görüntü olacak resimdeki gibi.
Hmm. Ekran kararı. Hı.
Burada maksat sen kendi alt pigmentini bul, e, kendi saçının üzerine
Aa. Hmm.
zaten onlar karışık zeminde uyuyorlar.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.
Yani biz bunu
Ekran karardığı için çok da özür dilerim. Bye.